Herkese merhaba. Ben uzman dil ve konuşma terapisti Egemen Nakışçı ve bugün bir kaplumbağa masalının daveti üzerine buradayım. Bugün yirmi üç Eylül Dünya İşaret Dilleri Günü. İşaret dili dediğimiz zaman aklımıza yalnızca işitme engelli bireyler geliyor. Fakat ben bu konudaki farkındalığımızı bir adım ileriye taşımak için buradayım. Bugün işaret dilinin Down sendromlu çocuklar üzerindeki etkisini konuşacağız. Dil ve konuşma terapistleri olarak Down sendromlu çocuklara işaret dili öğretimini güçlü şekilde öneririz. Down sendromlu çocuklara genellikle iletişimi güçlendirmek ya da alıcı ve ifade edici dil becerileri arasındaki farkı biraz daha kapatmalarına yardımcı olabilmek için işaret dili öğretimi yapılır. Ebeveynler çoğu zaman bundan ötürü endişelenirler. Çünkü işaret dili kullanımının çocuklarının sözel dili kullanımına ket vuracağını düşünürler. Araştırmalar çocukların, işaret dili kullanan çocukların devamında sözel dilin gelişimiyle birlikte işaret dili kullanımını bıraktığını ortaya koyuyor. İşaret dili ve sözel dili birlikte kullanan çocukların yalnızca sözel dil kullanan çocuklara göre sözcük dağarcıklarının daha güçlü olduğunu ortaya koymaktadır. Üstelik bu çocuklar sözel dilleri geliştikten sonra birçok sebeple sözel dil gelişebilir. Örneğin oral motor yapıları gelişebilir ve çocuklar artık sözel dili üretebilir hale gelirler. Bu noktaya geldikten sonra işaret dilini kullanmadıklarını ortaya koyuyor. Problem davranışlar. Down sendromlu çocuklar kafalarındaki niyetleri bize aktarma konusunda zorlanabilirler. Çünkü henüz oral yapıları yeterince gelişmemiştir. Oral motor sınırlılıkları vardır. Bu sebeple de sözcükleri üretmede sınırlılıklar yaşıyor olabilirler. Bu durumda işaret dili kullanımı çocukların problem davranışlarını azaltabilir. İşaret dili kullanımı aynı zamanda konuşmacının diğerleri tarafından daha fazla anlaşılabilmesine yardımcı olur. Özellikle algılanan anlaşılırlığın artmasını sağlar. Yetişkin Down sendromlu bireylerle yapılan araştırmalar, işaret dilini kullanan Down sendromlu bireylerin, tabii bu bireyler artık işaret dilini tek kanal olarak kullanmıyorlar ama sözel dillerini tıpkı bizim jest kullandığımız gibi işaret diliyle birlikte zenginleştiriyorlar. İşte bu şekilde dil kullanımına sahip olan bireylerin anlaşılırlık seviyelerinin bunu kullanmayanlara göre daha yüksek olduğunu ortaya koymaktadır. Dinleyiciler bu bireyleri daha güçlü bir şekilde anladıklarını ifade etmektedirler. Peki işaret dili kullanırken nelere dikkat edilmeli?
Daima sözel ifadeyi ve işareti aynı anda vermeliyiz. Diyelim ki çocuğa top sözcüğünü öğreteceğiz. Sadece yapıp topu vermiyoruz. Top diyorum ve topu veriyorum. İşaret, sözel dil ve devamında bununla ilişkili olan nesne. Bu üç yapı her zaman için bir arada olmalı. Yaptığımız işin hem kelimesini hem de işaretini her seferinde çocuğa vermeliyiz. Çocuğun yaşı, çocuğun motivasyonuna uygun sözcükleri daha önce tercih ederiz. Eğer ki çocuk top seviyorsa öncelikle top bizim için kullanılabilir. Akşam yemeğinde çocuğumuzun daha sözcüğünü öğrenmesini istiyorsak ve çocuğumuz bizden daha fazla nesne istiyorsa, örneğin daha fazla çorba istiyorsa, daha dedikten sonra çocuğumuza çorbasını verebiliriz. Evvelinde çok fazla işaretle başlama kaygısı taşımayın. Sadece çocuğunuzun motivasyonel ifadelerini içeren, çocuğunuzun keyif aldığı nesneleri içeren, keyif aldığı oyunları içeren bir ile üç arasında işaret seçebilirsiniz. Unutmayın, seçtiğiniz sözcükler aynı zamanda çocuğunuzun motivasyonu ile ilişkili olmalı. Bebeğinizin işaret dilini size yönelik olarak kullanması için kesinlikle acele etmeyin. İşaret dilinin gelişebilmesi için, çocuğunuzun bu işaretleri kullanabilmesi için aynı zamanda taklit becerisinin gelişmesi gerekli. Taklit becerisi geliştikten sonra çocuğunuz bu işaretleri çok daha pratik şekilde size aktarabilir. Peki ailelerin aklına gelen bazı sorular neler oluyor bu noktada? İşaret dili çocuğumun sözel kullanımına geçişine engel olur mu? Yanıt kocaman bir hayır. Çocuğunuzun işaret dili kullanımını az önce bahsettiğim birçok araştırmada olduğu gibi sözel dil kullanımına ket vurmasına yol açmaz. Bir diğer soruları ebeveynlerin, çocuğumun işaret dilini kullanması hayat boyu mu devam eder? Hayır, çocuğunuzun işaret dilini kullanması hayat boyu devam etmeyecek. Genellikle bize hem araştırmalar hem de gözlemlerimiz şunu gösteriyor. Çocuklar sözel dili kullanabilecek olgunluğa eriştikten sonra işaret dili kullanımını azaltıyorlar. Bu durumda Down sendromlu çocuklarımıza çok erken yaşlardan itibaren işaret diline uygun ifadeleri kullanmayı unutmayalım. Çocuklarımıza ilgi duyduğu sözcükleri söylerken onun işaretini de katarak çocuklara hem işitsel hem de görsel uyarımı aynı anda sunmayı atlamayalım. Ve de şunu unutmayalım.
Gerek jest, gerekse işaret dili kullanımı aslında iletişimin çok daha büyük parçasını oluşturuyor. Bakın ben de şu anda sizinle burada oturup konuşurken bol bol jest kullanıyorum. Ellerimi, kollarımı, mimiklerimi, anlatımımı güçlendirmek adına kullanıyorum. İşte işaret dili aynı zamanda Down sendromlu çocuklarımız da bunu sağlıyor. O yüzden sevgili ebeveynler, bugün gelin bu işaret dili gününde eğer ki çocuklarımızla hala işaret dilini kullanmaya başlamamışsak bunu kullanmaya başlayalım. Bir tane, iki tane sözcüğün işaretiyle birlikte çocuğumuzun hem işaret dilini destekleyelim hem de aynı zamanda devamında gelecek olan sözel becerilerine daha bugünden verimli bir yatırım yapalım. Hepinize iyi günler.